İlk defa bir motovlog çekeceğiz. Bugün çok kısa bir sürüş yapacağım çünkü işten çıktım. Önce markete, daha sonra eve gideceğim. Evim de iş yerime uzak değil. Motorla beş dakika. O yüzden kısa bir sürüş olacak. Kısa bir şey olacak yani. Şunu bir indirelim. Umarım sesim güzel geliyordur. Dediğim gibi ilk defa çekiyorum ve şeyi bilmiyorum. Nasıl çektiğini, nasıl ettiğini şunu. Evet arkadaşlar, Kurtköy'deyiz. İşte bir dük. Ters yöne girmeye çalışacağım. İnşallah başarılı olurum. Evet. Bismillah diyelim, yola çıkalım. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Kurtköy'deyim. Şu gördüğünüz şantiyede çalışıyorum. Motorum Kawasaki K L E beş yüz. İkinci motorum bu benim. Kendisinden oldukça memnunum, sevişiyoruz. Rüzgar sesi geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Ee, bu işe nasıl başladığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Motora şöyle başladım. Kendisini motor zannettiğim Asya Nostalji motoru ilk gördüğümde ben motor kullanmak istiyorum dedim. Fakat biraz araştırdıktan, sorduktan sonra motor işinden anlayan kişilere ve Asya'nın Asya'yı kullandıktan sonra sinyaliniz yok sizin de mi sikeyim belanızı. Ee, Asya'nın motor olmadığını kanaat getirdim. İlk motorum Keeway Superlight yüz elli idi. Daha sonra arkadaşım sayesinde ondan kurtulup e, Kawasaki K L beş yüz aldım. Çok memnunum kendisinden. İnşallah bir sonraki motorum Versys olacak. Dediğim gibi motora bu şekilde başladım. Şöyle bir kaçayım. Şuradan şöyle. Evet. Motora bu şekilde başladım. Ve motor benim için bir tutku haline geldi. Allah bu tutkumdan beni vazgeçirmesin.
İlk defa motovlog çekiyorum. Daha önce çektiklerimde sadece görüntü vardı ve üstüne ee, oynamalar yapıyordum. Yani oynama derken ee, üstüne yazılar ve müzik ekleyip sadece video şeklinde sizlere sunuyordum. İki tane videom mevcut. İzlerseniz sevinirim. Ben bu işi e, para kazanayım veya bir şeylere, birilerine kendini ispatlayayımdan çok keyif aldığım için, yani ben kendim bir şeyler çekmekten keyif alıyorum. Ee, ve baktım yol boyunca tek başıma, bu genelde bütün motorcuların özelliğidir zaten, hepiniz biliyorsunuz. Ee, yolda giderken mal mal konuşmalar oluyordu tek başımıza. Kendi kendine insanlar konuşuyordu. Ben de dedim ki ee, tek başıma konuşana kadar neden sizinle konuşmayayım? Rüzgarın dikine sayesinde Mustafa kardeşim ee, bir tane interkom aldım ve bu interkom aynı zamanda kamera. Bir tane interkom kamera aldım. Ve ee, o ki konuşuyorum, neden bunu kayıt altına almıyorum ve buna başladım. İlk motovlogum olacak. Dediğim gibi e, beğenirseniz, diğer moto, e, diğer videolarımı izlerseniz ve abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Instagram'da motorcunun kadrajı olarak geçiyor. Neden motorcunun kadrajı? Çünkü e, şu anda benim kadrajımdan bakıyorsunuz dünyaya. Ve her motorcunun bence kendine ait kadrajı var. Çektiği fotoğraflar, çektiği videolar. D M'den bana yürüyüp, D M'den, D M'den bana yürüyüp e, fotoğrafınızı atabilirsiniz. Bunları paylaşırım. Dediğim gibi videolarınız varsa videolarınızı atabilirsiniz. Normalde yalnız yaşıyorum. Kurtköy'de Yenişehir Mahallesi'nde yaşıyorum. E, fakat annem yaklaşık iki haftadır benimle beraber. Anne olduğu için de tabii ki ister istemez siparişleri oluyor. Bu siparişleri almaya geldim. Birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Nerede kalmıştık? Motor market alışverişimizi yaptık. Annenizin istediklerini alın. Anne önemli. Bu ne derse o. Şu arabadakiler de mal mal niye bakıyorsa. Ben de ilk defa güneş vizörlü kask gördükleri için olabilir mi acaba? Şöyle burnumu kaşındı. Bismillah. Evet arkadaşlar, durum böyle yani. Dediğim gibi Lütfen. Buyurun. Sikimin malı, yol versek suçluyuz, yol vermesek suçluyuz. Ne kodumun delileri ya. Arada sövebilirim yani. Ee, istemeden, istemeden de olsa. İşte şu gördüğünüz öndeki Apache'ler yüzünden herkes bizi Apache zannediyor. Ee, maalesef. Ama biz öyle değiliz. Duyuyor sesimizi. Biz insan gibi bakın. Yakın mesafede olsa bütün güvenlik önlemlerimi alıyorum. Dizliğimi takıyorum. Montumu giyiyorum. Kaskımı takıyorum. Eldivenimi takıyorum. E, motorumu biz onlarla karıştırdık. Acar motordan alıyorum. Senetle. <laughs> Tavsiye ederim. Acar motor Üsküdar'da. Reklam aldım. İnanamıyorum. Motovloguma reklam aldım. Siz de bana D M'den yürüyebilirsiniz. D M'den yürüyüp fotoğraflarınızı, videolarınızı gönderebilirsiniz. Ee, evet, çok büyük bir takipçi kitlem yok. Ama hep beraber büyümemiz lazım, öyle değil mi? Siz de yardımcı olacaksınız ki ben bir şeyler başarabileyim. Açıl susam açıl diyoruz. Kapı açılıyor. Evet, geçiyoruz. Yani hep beraber büyüyeceğiz. Ee, dediğim gibi ben öyle hani milyonlar izlesin, para kazanayım diye değil. Tamamen kendi egomu tatmin etmek, kendi zevk aldığım şeyi yapmak, vaktimi değerlendirmek için yapmış olduğum bir olay bu motovlog. O yüzden ya, saçmalamış da olabilirim. Belki bazılarınıza göre olmam gerektiği gibi konuşmuşumdur. Ki saçmaladığımı düşünüyorum ben şu anda. Çünkü yol kısa. Benim ilk motovlogum. Hiçbir şey bilmiyorum. Gördüğünüz gibi her yer dolu. Ee, o yüzden muhtemelen saçmaladım. Ama sizi, sizin beni mazur göreceğinizi düşünüyorum. Ve lütfen ama lütfen kızmayın bana. Yani sövmeyin abi yani arka, vay amına kodumun oğlu, vay amına kodumun salağı, vay efendim sen ne mal bir herifsin gibi tarzında şeyler bana söylemeyin. Dediğim gibi tamamen kendi e, keyif aldığım şeyi yapıyorum. Ve bundan da memnunum. O yüzden sizin de beni anlayışla karşı, karşılayacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ilk konuşmamdan bu kadar. İlk motovlogumdan bu kadar. Bana katlandığınız için, Benim eziyetimi çektiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, abone ol butonu altta görüyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Instagram, Instagram'dan motorcunun kadrajı takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi sizinle büyüyoruz. Sizinle varız, sizinle yokuz yani.